Evet sevgili seyirciler, H R T ekranlarından iyi akşamlar efendim. Demokrasi Bulvarı programıyla sizlerle birlikteyiz ve ekranların önünde çok olmayan bir isim bugün konuğumuz olacak. Aslında kendisi bir siyasetçi ama kendi kendini siyasetçi olarak tanımlamayan bir isim. Ben hizmet için geldim ilçeme diyor, siyasetle de çok ilgilenmem diyen bir isim. Erzin, Erzin Belediye Başkanı Avukat Ökkeş Elmasoğlu efendim yayın konuğumuz olacak ve Sayın Ökkeşoğlu ile yaklaşık kırk beş dakika birlikte olacağız. Erzin'i konuşacağız. Ama tabii bundan önce e, Sayın Başkanıma iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Ali Bey. Öncelikle sizin nezdinizde Hataylı hemşerilerime ve tüm Hatay, H R T izleyicilerine iyi akşamlar diliyorum ben de. Böyle bir programa konuk olmaktan mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Eyvallah Sayın Başkanım. Siyasetle şimdi biz sizinle yani az önce lobide de biraz sohbet ettik.
Evet.
E, siyaset elbette konuşurum dediniz, yani gerekirse çok konuşurum hatta.
Evet.
Ama ben siyaset yapmayı tercih etmiyorum.
Evet.
Ben hizmet için geldim ilçeme ve hizmetlerimi konuşurum. Hatta sohbetlerimde bile bunu yapmaya çalışırım dediniz.
Evet.
Neden Sayın Başkanım?
Ee, öncelikle şunu ifade edeyim. Ben e, tabii ki bir parti aidiyeti olan bir insanım. Ben on sekiz yaşından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesiyim ve bundan da gurur duyuyorum. Bundan herhangi bir çekincem yok. Ee, babam da yıllarca Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmet eden e, bir ilçe başkanı oldu memleketinde de.
Hı hı.
E, ama tabii ki belediye başkanı olarak e, biz e, sadece oy seçilme anlamında söylemiyorum. Bize Cumhuriyet Halk Partisi olmayan da bir sürü insanlar oy verdi. yüzde altmış gibi bir oyla biz on dört bine yakın bir e, oyla belediye başkanı seçildim. Tabii ki Millet İttifakı ile beraber bunu tek başımıza yapmadık. Ama e, seçildikten sonra benim hayat anlayışıma göre tabii ki siyaset herkesin kendi bir görüşü var. Bu görüşü de her yerde savunuruz ama bir belediye başkanı olarak benim kendime ait bir nacizane olarak daha çok hizmetleriyle ön plana çıkan bir belediye başkanı olmak istiyorum. Bu benim tercihim. Başka tercihi olanlara da saygımız sonsuz. Ben yaptığım işe odaklanmak istiyorum. Çünkü diğer işler siyasetin bir takım sıkıntıları var.
Evet.
Onları vekillerimiz yapsınlar, büyüklerimiz yapsınlar. Hiç sıkıntı yok. Ama ben yaptığım işlerle daha çok ön planda olmaya çalışıyorum ki artık vatandaşımız bunu nasıl takdir ediyor bilemiyorum.
Vatandaşlar iyi takdir ediyor bunu. Ee, Erzin'de tabii siz, ben program yapmadan önce genellikle sorarım nedir ne değildir diye.
Evet.
Ee, bu özelliğinizi Erzinliler de söylediler. Dediler ki Ali Bey fazla siyasete girme, giren bir isim değil.
Evet.
Yani işine gücüne bakan bir isim şeklinde nitelendirdiler.
Evet.
Oradan zaten biliyorum bu soruyu da onun için sizlere e, sordum Sayın e, Elmasoğlu. Az önce sizler de ifade ettiniz yüzde altmış gibi bir oy oranı.
Evet.
Millet İttifakı'ndan girdiniz ve seçildiniz, belediye başkanı seçildiniz. yüzde altmış her belediye başkanı nasip olan bir oran değil.
Evet.
E, ciddi bir orandır.
Ee, bunu Ökkeş Elmasoğlu ya da Elmasoğlu ailesi olarak mı görmek lazım? Nasıl başardı?
Ee, aslında şöyle görmek lazım. Ben e, bu memleketin çocuğuyum. Aslında öz bağrından çıkmış derler ya. Benim babam emekli öğretmen, annem emekli öğretmen, kardeşim öğretmen, eşim öğretmen. Öğretmen bir camiada bir tarafımızda çiftçilikle uğraşan, e, narenciye bahçemiz var kendi çapımızda, öyle çok büyük şeyler değil. Kendi çapında çıkmış ve o yörede yaşamış bir insanım. Yani ben üniversite hayatımdan sonra da e, İstanbul'da yaşamayı tercih edebilecekken, eşim Manavgat'la orada yaşamak e, isteyebilecekken ben memleketime e, olmayı, oraya hizmet etmeyi tercih ettim. Orada kendi e, doğrularıyla yaşayan e, bir insan olmaya çalıştım. Ve bu sonuçta bir on üç yıllık bir avukatlık mesleğini yapan birisi de olarak orada insanlar sizi tabii ki takip ettiler, gördüler. Ailenizi gördüler, biliyorlar. İşte babanız yıllarca C H P'de ilçe başkanlığı yaptı. Dedelerimizi biliyorlar. İnsanlar tanıyorlar sizi kısacası. Ve sadece hem tanımaları bir taraftan öyle. Sizin her şeyinizi biliyorlar. İşte bu adam çalar mı, çırpar mı, dürüst mü, değil mi? Birçok noktada sizle ilgili fikir sahibiler. Aslında bizim seçilme nedenimizin en büyük nedenleri de, nedenlerinden birisi bu. Her şeyiyle de bir bütün olarak baktığınız zaman işte kendimin meslek olarak kattığı insanlara demek ki bir şeyler var. Kent Konseyi Başkanlığı yaptım. Toplumsal sorunlarla ilgilenmeye çalıştım, Erzin sorunlarıyla. Onun yanında babamızı demek ki iyi biliyorlar. İşte sizi bütün yönlerinizle değerlendirip böyle bir her partiden insanların oy verdiği bir duruma getirdiler. Demek ki bu bir bütün, bir tek bir şeyin sonucu değil. Yani birçok şey değil.
İlk, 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 seçi, ilk seçiminiz sizin siyasette otuz bir Mart iki bin on dokuzda belediye başkanlığı adaylığını koydunuz ve e, az önce de ifade ettiğimiz gibi iyi bir oy oranıyla kazandınız.
Evet, evet,
E, şimdi insanlar ekranların karşısında çok olmadığınız için e, Hataylılar sizi çok tanımıyor olabilir, Erzinler tanıyor ama Hatay'ın genelinden söylüyorum.
evet, evet,
E, Ökkeş Elmasoğlu siyasete nasıl karar verdi aslında? Yani siz bir avukatsınız, başarılı da bir avukatsınız.
evet. Ben hep siyasetin içindeydik aslında dedim ya.
E,
Yani e, tabii ki babanız...
Hayır, siyasetin içinde olmak ayrı bir şey ama ya ben belediye başkanı olacağım.
Evet,
Çünkü bu iddialı bir söylem yani.
anladım. Evet, evet.
Belediye başkanı olacağım demek ayrı bir e, iddia.
O, evet, o çok güzel bir soru. Çünkü her e, bu memlekette yaşayan düzgün, dürüst insanların ben artık e, kendimi o anlamda öyle nitelendirip hani öyle tanımlıyor anlamda söylemiyorum ama e, insanların artık e, düzgün insanların siyasette olması, memleketi adına bir şeyler yapması, bu dünyaya hep yemeye içmeye gelmedik. İnsanları e, sadece kendi mutluluğumuzu e, yaşamaya gelmedik. Bu memlekete borcumuz var. Bu memlekete katmamız gereken şeyler vardı. Herkes siyasetten uzak durursa bu memleket e, bir şekilde düzelmez. Ben de kendi adıma ileride çocuklarım bana sorduğun zaman baba işte hep aynı örneği veriyorum. Yarın bir gün e, sen ne yaptın bu memleket için dediklerinde ben de onlara diyebilirim ki ben buraya aday aday oldum, aday oldum, bir belediye başkanı oldum, elimden geleni de yapmaya çalıştım diyebileyim diye. Ha, olmasaydı en azından ben bu çabayı göstermiş bir kişi olmay- olarak bu hayattan ayrılmayı hep e, diledim yani. Onun dışında başka herhangi bir e, gerekçem yok. Dediğim gibi siyaseti çok, e, tabii ki siyaset gerekli, siyasetçilerimiz üstüne alınmasın. Hani benim çok fazla yaşam tarzıma uygun bir şey değil. Tabii ki siyasi, hep siyasetin içindeydim babamdan dolayı ama e, asıl burada amaç bu memlekete faydalı bir şeyler yapabilmek. Tek gayem bu. Başka da herhangi bir gayem yok.
Peki genç bir isimsiniz Ökkeş Elmasoğlu olarak, aile e, Erzin'de tanınan bilinen e, bir aile, e, avukatsınız aynı zamanda.
Evet.
E, diyebildir, diyebilirdiniz ki yani hangi partiden daha doğrusu girseniz ya evet iyi bir isim Ökkeş Elmasoğlu bizim partiden aday olsun denecek bir e, isimsiniz.
Evet. Hı hı.
Yani Erzin'den bize gelen bilgiler en azından e, bu yönde.
Hı hı.
Siz C H P'yi ya da Millet İttifakı'nı öyle diyelim tercih ettiniz.
Evet.
Babadan kalma bir şey mi yoksa evet ya bana da uygun, ben zaten partide miydim, nasıl cevap verirsiniz?
Tabii ki ben yani bu partinin eğer ilkelerini benimsememiş bir, birisi olsam bu partinin üyesi olmazdım. Tabii ki benim kendi değerlerime, e, görüşüme aynı e, benzer e, şeyler var. E, tabii ki babadan dededen gelen e, şeyler de var. Bunları da inkar edemeyiz. Ama bu partiye e, üye bir insanım. Ben bu partinin ilkeleriyle gönül vermiş bir insanım.
Gönül vermiş bir insanım diyorsunuz.
Ama şöyle de bir şey var. E, daha çok Cumhuriyet Halk Partili belediyeler, Millet İttifakı belediyeleri artarsa bizleri daha iyi tanısınlar. Aslında Cumhuriyet Halk Partili olarak da düzgün belediye başkanları olalım. Yani bunu da aslında toplum belki yeterince tanımıyor. Bu da bir şeydi. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin de aslında kendilerinden biri, halktan biri çocukların da kendi işlerinden birilerinin de belediye başkanı olacağını ve güzel yönetebileceğini göstermek de aslında ki amaçlarımdan bir tanesi.
Evet. Evet. Üç yılı geride...
Çünkü biz de bu insanların içinden çıktık yani. Bu memleketin içinden çıktık.
Tabii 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 doğru. Ee, şimdi üç yılı neredeyse geride bıraktık belediye başkanlığı e, döneminde.
Evet.
Öncesinde on beş on altı yıllık bir avukatlık e, faaliyetiniz vardı. Şöyle bir soru sorsam ya, desem ki Sayın Ökkeş Elmasoğlu, avukatlık da yaptınız, serbest meslekte de çalıştınız, şimdi belediye başkanısınız.
Evet.
E, hangisi dersem e, size daha cazip geldi ya ya da keşke işte hep avukat kalsaydım ya da ya belediye başkanlığı hep belediye başkanı mı kalsam, hangisini tercih ederdiniz?
Vallahi, evet. Ya şunu söyleyebilirim. Ben mesleğimi de çok severek yapıyorum. Yani bu anlamda bir tercih değil de şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, avukatlığı da çok seviyorum. Şu an belediye başkanlığında ben yaptığım iş, hiçbir işten pişman olarak e, pişmanlık duyarak girmem. Yani mutlaka o işin hakkını elimden geldiğince vermeye çalışırım ve pişman da olmamaya çalışırım.
Evet.
O, yön, o yönden hem e, bu e, belediye başkanlığını yaptığım için herhangi bir pişmanlığım yok, mutluluğum var. Çünkü hizmet etmek çok güzel bir şey insanlara. Yani hizmet edebilmek.
Evet.
Ama bunu e, hissetmediğim zaman da bırakmayı da bilmeyi isteyen birisiyim. Yani zamanı gelince de bunu bırakmayı bilmek lazım.
Hissediyor musunuz? Bu üç yılda hissettiniz mi onu?
Şu anda yok.
Evet, ben hissettim. Ben bir şeyler yaptım.
Ya yaptığımızı hissediyoruz. Yeterli mi? Değil tabii ki. Bunu ki hiçbir belediye başkanımız söyleyemez. Çünkü kaynaklar ortada, şeyler ortada. Bizim istediklerimizi çok iyi biliyoruz. Vizyonumuzda bir sıkıntı yok ama imkanlar dahilinde tabii ki bunlar bazı şeyler zaman isteyen şeyler. Onun için üç yılda bu dediklerimizi başarabilmek bir anda mümkün değil tabii ki.
Evet. Ne kadar acıdır e, Sayın Başkanım. E, siz de az önce konuşurken onu söylediniz. Ben de bunu çok duyarım. Yani Türkiye'de çok duyulan bir cümle bu. E, insanlar e, seçerken işte çalmayan çırpmayan bir belediye başkanı isterler.
Evet.
Ve o kadar çok dillendirilir ki bu seçim propaganda, propagalarında bu konu konuşuluyor.
Evet.
Ben çalmayacağım, ben çırpmayacağım diyor adam. E, belediyecilikle çalma çırpma bir araya getiriliyor.
Evet.
Ya da getirilmiyor. Var, belki de var olan mı söyleniyor. Ee, size de acı gelmiyor mu belediye, bir belediye <laughs> başkanı olarak?
Evet, bunu gerçekten çok benim de şimdi halka sorduğunuz zaman benim de bildiğim kadarıyla yani işte hiç hizmet yapamasa da Ökkeş Elmasoğlu işte çalmaz, çırpmaz, yedirmez anlamında bir şey var.
Çalmaz, çırpmaz, hiç olmazsa falan diyor.
Öyle bizim hayat görüşümüz de öyle. Yani elimizden geldiğince yanlış yapmamaya çalışıyorum. Bilmeden yapıyorsak da bilemiyorum ama bilerek kesinlikle şu memleketin bir gram malına, mülküne herhangi bir şey gelmesin diye elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki olması gereken bu aslında. Yani bir belediye başkanının zaten olması gereken vasıflar bunlar.
Bir insanın olması gereken vasıf bu tabii yani.
Yani o tabii insanların olması gereken vasıflar. O anlamda da başkaları adına bir şey diyemeyeceğim ama ben böyleyim. Böyle bir belediye başkanlığı yapmaya çalışıyorum. Ee, artık vatandaşımız da bunu ne kadar hissediyor bilemiyorum.
Evet. Peki tabii sevgili seyirciler, hemen üç beş dakika sonra Erzin'e gireceğiz. Şimdi Sayın Başkan'ı biraz daha yakından tanımanız için ben tabii bu soruları soruyorum. Erzin'e girdiğimizde Erzin Belediyesi'nin bu üç yıl içerisinde, yani Sayın Başkan'ın seçildiği günden bu yana Erzin'de yürüttüğü faaliyetler ve bundan sonraki dönemde, gelecek sene mesela, bir sonraki sene, çünkü iki yılları daha var, ne yapmayı hedefliyor, onları da soracağız. Ama ben Sayın Başkan'ın şöyle bir geçmişine baktığımda az önce kendileri de biraz ifade ettiler ama Kent Konseyi Yönetim Kurulu üyeliği, Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu üyeliği, üyeliği, Baro'da üç dönem herhalde Denetleme Kurulu üyeliğiniz var.
Evet. Evet. Evet.
Ee, az önce yine siz ifade ettiniz, işte Türk Sanat Müziği Korosu var.
Evet.
Onda da ben bir fiil söylüyorum, gidip geliyorum elimden gelince dediniz.
Evet.
Sivil toplum kuruluşlarıyla yakın bir ilginiz var anladığım kadarıyla.
Evet, yani Erzin ilçemiz tabii ki kırk iki bin nüfusu, e, sivil toplum kuruluşlarımız tabii ki var ama çok böyle geniş kapsamlı e, bir şeyimiz yok. Ama dediğim gibi ben herkesle iletişim kurabilen bir insanım. Yani herkesin kapımı rahatlıkla çalabileceği, benim de herhangi bir siyasi görüşüne bakmadan, e, herhangi bir e, şeyine bakmadan rahatlıkla ziyaret ederim her kesimi.
Neye bakıyorsunuz başkanım peki?
Yani
Yani siyasi görüşüne bakmam diyorsunuz.
insan
İşte mezhebine bakmam, meşrebine bakmam. Neye bakarak insanlarla ilişki kuruyorsunuz?
gidiyorsunuz yani sadece insanlara hissetmeye çalışıyorum. Yani gidiyorum onların dertlerini dinlemeye çalışıyorum. Onlar aynen olduğu gibi kabul ediyorum ama belediyeden de bir istekleri varsa tabii ki kanuni ölçüler ve benim hayat görüşüm doğrultusunda doğru bildiğim noktalarda onları dinliyorum.
Olduğu gibi kabul ediyorum diyorsunuz.
Yapabileceğim bir şey varsa yapıyorum. İşte ondan gelmiş, talep bundan gelmiş. Aman ben bunun e, işte sevmiyorum, bunun e, verdi vermedi hiç bakmıyorum ki doğru olması gereken o yani.
Bana oy verdi, vermedi falan.
Bu da bir meziyet değil bana göre. Hani Türkiye'de bu tamamen ters döndüğü için herhalde ondan şey geliyor.
Meziyetler şey oldu.
Evet. <laughs> Olması gerek.
<laughs> Çok haklısınız. Çok haklısınız bu konuda.
Evet.
Ee, umuyor ve diliyorum ki e, böyle kalırsınız Sayın Başkan.
İnşallah.
Çünkü öyle kalmak çok önemli. Türkiye'nin böyle siyasetçilere ihtiyacı var gerçekten.
Estağfurullah.
Ee, Erzinliler de bu yönde fikir belirtiyorlar zaten. Bu nedenle e, ne kadar mutlu olsanız az.
Estağfurullah.
Peki efendim, şimdi şöyle Erzin'e biraz girelim. Ee, Erzin, Hatay'ın en kuzeyindeki ilçe.
Evet.
Ee, çok oraya gidip gelmişliğimiz yok ama Erzin bizim bir ilçemiz, bizim bir vatanın bir top, e, parçası e, ve Erzin'i de seviyoruz.
Evet.
Şimdi Erzin'de bildiğim kadarıyla narenciye ile e, geçimini sağlayan bir ilçe. Birazdan ona gireceğiz. Herhalde biraz da zeytincilik var e, yine sizden öğrendiğim e, kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Bütün bunlara gireceğiz ama bundan önce nasıl bir Erzin aldınız? Önce onun bir fotoğrafını çekelim.
Hı hı.
Ve üç yıl boyunca onlara da isterseniz madde madde gireriz. Önce nasıl bir Erzin aldınız?
Evet. Ee, şimdi demin şeyi ifade ettiniz. Biz Erzin'e çok gitmedim ama Erzin bizimdir. Tabii ki Hatay'ın her tarafı bizim. O anlamda e, deminki konuşmalarımızda da yayın öncesinde sohbetimizde şunu ifade etmiştim. E, bizim Hatay olarak birbirimizi daha çok hissetmeye ihtiyacımız var. Bu kelimeyi çok önemsiyorum ben. Hatay olarak birbirimizin e, sorunlarını, birbirinizi, birbirimizin geleneklerini, göreneklerini, farklılıklarımızı, benzerliklerimizi daha iyi tanımak adına ben Hatay İstanbul günlerinde de e, bazı sohbetlerde şey ifade etmiştim. Aslında Hataylılar olarak bütün ilçelerimizi bir araya getirecek, birbirimizi tanıyacak bir, belki Hataylılar birbiriyle daha buluşuyor tarzında bir belki bir organizasyon yapmalıyız. Birbirimize daha çok gidip gelmeliyiz. Çünkü e, uzaklık nedeniyle yeterince belki birbirimizi hissediyor olamayabiliriz. Bunu e, çok daha iyi aşamalara getirmek benim için çok önemli. E, ve böyle bir şeyi de Erzin'den başlatalım diye de bir önerim oldu. Dedik bütün ilçeler gelsin, Erzin'e kendinizi tanıtsın. Biz de gidelim Erzin'i başka ilçelerde daha iyi e, anlatalım.
Yani atıyorum üç ayda bir, dört ayda bir bir ilçe ev sahipliği yapsın gibi.
Birbirimizi daha iyi hissedelim. Aynen aynen öyle.
Evet.
Yine Hatay günlerinde olduğu gibi çadırlar kuralım. Bu diyelim ki işte Hastan'ın yemeği, bu diyelim Yayla Dağı'nın, bu Samandağ'ın. Birbirimizin belki düğünlerindeki gelenekleri birbirine, belki farklılıklar varsa benzerlikler. Bunları birbirimizi tanımak adına önemsiyorum. O anlamda e, öyle bir önerim de var. Burada büyüklerimiz de, de söylemiş olalım. Böyle bir şeye de Erzin olarak ilk başlangıcında biz yapmak isteriz böyle bir şeyin.
Valla harika bir e, öneri. Bunu e, biz de elimizden gelince taşıyalım. Hakikaten de öyle bir şeye ihtiyacımız var Hataylılar olarak.
Evet.
Yani İstanbul günleri tamam, bilmem Ankara günleri tamam, Trabzon günleri tamam falan ama bizim günlerimiz olsun ya.
Tabii birbirimize birbirimizi daha iyi anlatmamız lazım.
Önce bir Hataylılar birbirini tanısın diyorsunuz.
Aynen. Aynen, aynen.
E, gerçekten de güzel bir e, öneri. E, evet, nasıl bir Erzin aldınız?
Ee, nasıl buldunuz dediniz.
Yani ya ben zaten iyi bir Erzin aldım, bir şey yapmama gerek yoktu mu diyorsunuz? Ya da e, eksiklikler şunlardı, şunları tamamlamaya çalıştım gibi.
Ya şöyle, ben şimdi geçmişi suçlayarak ya da şey anlamda söylemiyorum. Kimseyi burada itham altında bırakmak istemem. Ben sadece önüme bakıyorum. Ne yapmam gerektiğine bakıyorum. Ee, tabii ki birçok eksiğimiz var. Yani özellikle Erzin'in imar anlamında eksiklikleri vardı. Biz imar çalışmalarına e, işte Büyükşehir beş binlikleri yapmak, yaptıktan sonra biz hemen ilk bitiren biziz. E, ilk bitiren ilçelerden biri biziz, binlikleri.
Hatta bir bölüm birliğe geç onayladınız herhalde, evet.
Merkezi bitirdik. Biz altı yedi ay oldu, onayladık, bitti.
Hı hı.
E, on sekiz uygulamalarını ben bir belediye başkanı olarak çok önemsiyorum. Bunu bilenler ne demek istediğimi anlayacaktır.
Çok mu sizde on sekiz uygulaması?
Yani kısım kısım çok az yapılmış, yapılmış zaman zaman ama istekler doğrultusunda böyle komple bir bir bütün halinde yapılamadığı için Erzin bunun eksikliğini hissediyor. Yani bir şehri büyütmeye istiyorsanız bunu mutlaka yapmanız lazım.
Evet.
Biz o, o treni biraz kaçırmışız. Dört yol mesela, o, e, Payas on sekiz uygulamalarında biraz daha önde gitmiş ve bu büyümeden daha fazla pay almış. Biz e, Osmaniye'nin işte biraz daha böyle hızlı büyümesi, e, dört yolun biraz daha hızlı büyümesi bizde göçü arttırmış. Bizim amacımız şu, ben Erzin Belediye Başkanı olarak şu düsturla geldim. Ben dedim daha yaşanabilir bir Erzin e, yaratmak istiyoruz. Yaşanabilir bir Erzin. Küçük olabiliriz. Yani nüfus olarak baktığınız zaman e, küçük bir ilçe olabilirsiniz ama marka bir ilçe olabilirsiniz. Yani marka bir ilçe yaratmak. Burada herkesin bir gün yaşamak isteyeceği bir e, Erzin yaratmak. Bu e, amaçla, bu vizyonla e, biz e, belediye başkanı olduk. Buraya yaptığınız her katkıda Bu amaç için, yani bu amaca ulaşmak için bir adım benim gözümde.
Butik bir kent yaratmak istiyor böyle, yaşanılır.
Aynen aynen. İnsanların bir gün yaşa, yaşamak isteyeceği, bunun daha ötesi var mı? Yani insan bir gün yaş, Erzin'de yaşasam çok güzel olur diyeceği bir ilçe yaratmak.
Hmm, hmm.
Bunun için ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz imkanlar dahilinde.
Kaç yıl gerekiyor hayalinizdeki ilçe için?
Vizyonumuz bu. Ya
Yani şu anda siz üç yıldır belediye başkanısınız.
evet.
Ya ben herhalde işte üç yıl daha, on üç yıl daha belediye başkanı kalırsam bu hayalimi gerçekleştirebilirim Erzin'de. Böyle bir süre tanımlamanız var mı?
Ya bunu tanımlamak çok zor. Yani şu kaynaklar, ilçe belediyelerin kaynakları çok kısıtlı.
Her şeyden önce kaynak. <laughs>
Tabii ki yani şimdi kaynak olursa harcayabiliyorsunuz. Tabii bu kaynağı yaratmak adına kendi projelerimiz de var. Demin ifade ettim, bir biz Erzin Tarım diye bir şirketimizi kurduk. Erzin narenciyesini pazarlamak adına işte buradan belediyeye bir katkı sağlamak, işte zeytinyağını pazarlayıp buradan katkı sağlamak. Buna ilişkin şeylerimiz var ama işte geçmişte bunlar eksik kaldığı için bunları bir anda tamamlayıp belli bir şeye getirip yapmak çok kolay işler değil.
Hı hı.
Bunlar hepsi zaman istiyorlar ama buna bir zaman biçerseniz ne kadar onu şu anda söylemek çok zor ama çok kısa dönemde olacak şeyler değil. Yani benim yani söylediklerim.
Orta vadede en az, en azından orta vade e, olacak e, şeyler.
Tabii orta vadede olması gereken şeyler aynen. Ama kısa dönemde bu şehirde yaşanabilir kılmak adına güzel şeyler yapıyoruz. Onu da ekranlarınızda zaten yansıtıyorsunuz, yansıtacaksınız.
Evet, evet, evet.
Ee, şehri güzelleştirmek adına en azından çevremiz güzel, temiz, tertipli olsun. Birçok şey yapıyoruz o anlamda. En azından görsel olarak insanlar ya bir çıktığı zaman, şu sokaklarında gezdiği zaman ferah, yemyeşil, güzel bir Erzin.
Evet. Peki Sayın Başkan, şimdi e, madde madde gideceğiz e, ve Erzin'de bu üç yıllık e, geçmiş dönem, geçmiş dönem demeyeyim de geçmiş süre içerisinde ve bundan e, sonrasını konuşacağız. E, tabii Erzin e, dendiğinde e, akla Burnaz Plajı geliyor, sahili.
Evet, Narenciyemiz geliyor, Burnaz Plajı.
Evet, Narenciye geliyor, işte efendim söyleyeyim İsos harabeleri geliyor, e, geliyor da geliyor.
Evet.
Ama bir sırasıyla gidersek, şimdi sizin e, Burnaz Plajı'nda da bildiğim kadarıyla bir çalışmalarınız vardı.
Evet.
O <clears throat> çalışmayla ilgili başlayalım mı? Daha doğrusu Burnaz Plajı nedir, kimdir ve ne, ne yaptınız orada?
Evet. Evet, Burnaz Plajı, Samandağ plajını daha iyi bilir Hataylılar. İşte bizim bugün burada olmamızın nedenlerinden bir tanesi de bu. Hatay'a Erzin'i daha iyi tanıtmak aslında bir anlamda da. E, demin dediğim yere geliyoruz yani Hataylılarımız, Hataylılar da Erzin'i daha iyi tanısınlar. Burnaz plajımız aynı Samandağ'daki o kum yapısını bilirsiniz. E, en ince kum böyle.
İnce kum, siyah ince kum.
Aynı o kalitede, o güzellikte altı yedi kilometrelik bir sahil şeridimiz var bizim.
Evet.
Orası daha önce bizim çocukluk yıllarımızda böyle ailemize beraber baraka kurduğumuz, ben de bizzat orada çocukluğumuz geçti. Baraka kurdu insanlar. Çadırlar kurarak orada bir şehir tarzı bir yer vardı. Daha sonra işte kıyı şeridi olması nedeniyle burası valilik kararıyla yıkıldı daha önceki dönemlerde.
Orası böyle harabe, işte kendinden geçmiş bir e, yapıya dönüştü. Orası da çok güzel bir kumsal olmasına rağmen maalesef bir şey yapılma, yapılamadı. En son bizden önce başlayan bir proje, Kasım Bey döneminde başlayan bir proje, Doğakay'la ortak belediyenin yaptığı.
Kasım Şimşek beyefendi.
Evet, Kasım Şimşek Bey'in döneminde başlayan bir projeydi. Biz de demin dediğim gibi, yok değil, değil.
E çok eski, yok çok eski değil ama değil mi?
En son dönemin, evet, bir önceki, evet.
Kasım Şimşek sizden sizden e, önce, bir önceki, evet.
Doğakay'la ortak bir proje başlamıştı ama sadece kağıt üzerindeydi. Başlaması bize nasip oldu. Biz de elimizden geldiğince hani e, devlette devamlılık esastır anlayışıyla biz işte eski parti yaptı bunu, biz böyle bir şey yapmayalım. Yani öyle bir şeyimiz olmadı. Biz Erzin'e kazandıralım burayı diye elimizden geleni yaptık. Sağ olsun Sayın Valimiz de e, aynı şekilde e, buranın yapılması için çok gayret sarf ettiler. E, evet, Sayın Rahmi Doğan Beyefendinin.
Sayın Rahmi Doğan.
Burada Doğaka ve belediye işbirliğiyle güzel bir günübirlik tesisinin olduğu bir yer açıldı. Çok da güzel oldu. Ciddi de bir e, yoğunluk teşkil etti bu sene ilk pandemiden sonra şeydi. Çünkü biliyorsunuz Hatay'ın, e, Maraş'ın, işte Antep'in, Osmaniye'nin e, denize açıldığı ilk kapı Burnaz.
Tabii.
Yani bütün oradaki yoğunluğun hepsini orada görebiliyorsunuz. Şu an küçük bir, e, çok büyük bir alan değil ama en azından bir e, vatandaşın gidip rahat rahat işte giyinip soyunabileceği, işte lavabosunun olduğu, işte e, bir kafeteryasının olduğu, giyinme kabinlerinin olduğu güzel bir e, günübirlik tesisi haline geldi. E, denizimiz de güzel. E, o yüzden çok güzel bir şey oldu. İnşallah onu daha geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Daha güzel anlamda.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, başlık başlık gideceğiz demiştik sevgili seyirciler. Hem sizin olayı daha iyi anlamanız için e, Sayın Başkan'dan da öyle rica edeceğim. E, içmelerimiz dediğiniz Erzinlilerin Şahin Tepesi civarındaki e, bir e, yerden söz ediyorum bu arada sevgili seyirciler.
Evet. Evet.
Ondan da biraz söz eder misiniz başkanım?
Evet. Ee, bizim Şahin Tepesi dediğimiz yer bizim mitimiz diyelim. Yani geçmişte e, Sayın rahmetli işte Sıtkı Kara döneminde yapılmış bir yerdi. Çok da güzel zamanında orada işte konserler, e, Bediye Akartürk gibi mesela sanatçıların bile geldiği, böyle hayvanat bahçesinin olduğu e, çok güzel bir mesire alanıydı ve işte orada e, düğün salonlarından tutun çok güzel bir yerimiz vardı.
Hı hı.
Bu e, burası zaman içerisinde hem ekonomik nedenlerle daha sonra terör nedeniyle en son döneminde sıkıntı oldu ve orası maalesef kapanmak durumunda <clears throat> kaldı. Buranın hayata geçmesi Erzinlerin aynı Burnaz gibi çok istediği bir şey. Yine e, önceki dönemde Tabiat Parkı olarak ilan edildi burası. E, onların başlattığı bir projeydi. Şu anda biz iki yıldan beri de oranın işte milli parklara bağlı olduğu için projesinin yapılması, bakanlık onayı, işte Cumhurbaşkanlığı onayı falan.
Bürokrasi dediğimiz
Bürokrasi iki üç senedir o devam ediyor. O bitti. Avan projeler yapıldı. Ee, Ekranlarınızda da mutlaka göreceksiniz. Orada da e, çok güzel bir proje ortaya çıktı. Şu an uygulama projeleri de hazır. Şu an kaynak arıyoruz. Orada işte bungalov evlerimiz olacak. İşte seyir terasları, yürüyüş yolları, işte e, piknik alanları, kamelyaların, işte e, lokantasının, kır kahvesinin olduğu çok güzel bir tesis olacak. Zaten e, reklama gerek yok oranın. E, açıldı dediği anda oranın müşterisi ve e, şeyi hazır.
Şey hazır.
E, çok da güzel olacak.
Evet, şey hazır.
Ilıcalarımız işte arkasında vardı. Orası biliyorsunuz Erzin'de büyük bir sel felaketi yaşanmış daha önce.
Evet, evet.
Oradan dolayı atıl durumda. Oranın biraz e, farklı bir pozisyonda. Orada daha şu anda harekete geçemiyor ama oranın da su kısmının olduğu yer bizim projemizin içerisinde. Orayı da dahil ettiğinizde çok güzel bir e, proje. Tüm Hatay'a hitap edebilecek bir güzel bir yer olacak inşallah.
İnşallah efendim. E, Erzin dediğimizde sevgili seyirciler, e, İssos kent harabeleri demeden e, geçemeyeceğiniz bir yer e, Erzin. E, ne durumda efendim İssos harabeleri?
Evet. E, İsos Harabeleri işte yıllardır Erzinlilerin bir an önce çıkarılmasını istediği bir antik e, kent. Yani buranın belki Hatay halkımız tam olarak bilmiyor, bilmiyor olanlar olabilir.
Evet.
Çünkü evet, tabii bölgenin ismi aslında İsos.
Çok meşhur, isim itibariyle çok meşhur. Evet.
E, İskenderun'dan işte Payas e, ve Erzin dört yol sınırları içerisinde bir bölgenin adı. Biliyorsunuz e, Büyük İskender'le Darius'un e, o büyük e, savaşı yaptığı yer, bölgenin ismi aslında İsos bölgesi. Ama şu anda bizim e, İsos kalıntıları dediğimiz aslında e, işte arkeolojistlerin e, Epifanya dedikleri bir e, orası antik kent. İsmi Epifanya. Biliyorsunuz Seleukos Krallığı döneminde hı hı. E, oraya ismini vermişler Epifanya diye daha sonra. Ama bu Tunç çağına kadar e, geliyor. O İsos savaşlarının olduğu dönemde aslında orada da bir kent var, İsos diye bilinen. Ama asıl ismi Epifanya olan e, bir kentimiz. Bu da yani aslında dünyada da o kadar önemli bir yer ki, düşünün, Büyük İskender, İskender yapan e, savaşın yaşandığı yer. Büyük İskender oradaki savaştan sonra biliyorsunuz Darius'u yendikten sonra o dünya çapındaki ününe kavuşuyor. Yani öyle bir bölge orası.
O kadar aslında önemli tarihi bir e, geçmişi var.
O kadar çok önemli. Yani interneti aynen interneti açıp bakın. Ee, orada ismini yazdığınız zaman birçok yurt dışı kaynakla karşılaşacaksınız. Şu anda Pompei'de, İtalya'da oradaki savaşı tasvir eden e, bir e, resim var, mozaik var. E, onun haricinde savaş oyunları yapılmış, İsos War diye. Yani düşünebiliyor musunuz? Birçok yabancı yayın var ama biz orayı maalesef istediğimiz hızda ortaya çıkartamıyoruz. Tabii bunun önünde hem bürokrasik engeller var, hem müzemiz sağ olsun çalışıyor, büyükşehirimiz destek veriyor, biz destek vermeye çalışıyoruz.
Abi şey olayı var e, Sayın Elmasoğlu. Ya bizim böyle bir eksimiz var. Yani Türkler olarak böyle bir eksiğimiz var. Mesela Antakya'da, Antakya'da da E, e, tarih fışkıran kent olarak bilinir Antakya ama halen yer altında olan binlerce eserimiz var.
Evet.
İşte sizin bahsettiğiniz İsos kent.
Şu an o kadar güzel korunmuş ki orası Ali Bey.
Yani
İnan orası o kadar güzel korunmuş ki tarlanın ortasında. Şu anda çıkarttığın zaman bir sütunlu caddesi var. Yani ayakta kalmış.
ya Erzin'in başka bir şeye ihtiyacı kalmaz. Turizmden bundan geçinir ya.
Evet, aynen. Aynen. Bir an önce bunların birkaç yüz dönüme yakın bir kamulaştırma yapılması gerekiyor.
Yani
Ben bütün milletvekillerimize ifade ediyoruz. Gidiyoruz buranın bir an önce çıkartılması gerektiğini, ören yeri haline getirilmesi gerekiyor. Çünkü Hatay'ın giriş noktası düşünün. Orada bir karşılama merkeziyle beraber çok güzel bir hale gelir.
tabii canım.
Yani biz orada, hatta en son çıkarılan e, mozaikte orada bir zeytin hasadını gösteren bir mozaik, mozaimiz ortaya çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Erzin.
Evet, ona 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 geleceğiz.
Evet.
O çok çok önemli bir mozaik. Türkiye'de tek mi demiştiniz? İlk ya da öyle biliyoruz.
Hatice Pamir, Hatice Pamir hocam bu işin duayeni biliyorsunuz.
Evet tabii daha aynı, evet.
Hatice Pamir hocamın söylediği bu.
Öyle dedi.
Onun söylediği o, evet.
Peki. Şimdi reklama gidelim sevgili seyirciler. Reklamdan sonra Erzin Belediye Başkanı Sayın Ökkeş Elmasoğlu ile devam edeceğiz. Ve bu konudan başlayarak devam edeceğiz. O çıkan mozaik e, parçasını konuşacağız.